Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Valla çitlenbik kaçtı arkadaşlar. Tüh, şansa bak ya. Şansa bak ya. Şu benim araya girdi inşallah. Kedi medi kapmamıştır. Yine derim hiç halim kalmadı. Yoksa koşardım. Şu an halim dahi kalmadı. O kadar yorgunluğun üzerine bir de bunlar böyle. Böyle bir şey olamaz ya. Harbi böyle bir şey olamaz ya. Bir de şimdi kedi kapmıştır. Evet. Hani. Aha, senin ben ağzına tüküreyim. Gel buraya. Tamam tamam tamam. Lan ne oldu sana oğlum sen? Gel gel oğlum gel gel çitlenbik çitlenbik çitlenbik. Allah Allah. Kafayı yemiş ha, hayvan korkmuş. Gel gel tamam tamam tamam. Tamam. Eşek sıpası tamam. Son anda var ya vallahi billahi. Billahi kendilerini birilerine yem edecekler ha. Derdin ne oğlum senin? Ha? Serseri. Derdin ne oğlum? Bak öbürü de bak. Öbürü nerede? O tip yavru nerede? Hı, o da yok. Ya dedim o tip yavruyu alayım diye. Acaba içeriye mi girdi oradan? İçeriye girmiş olabilir. Nereye gitti ya? Allah Allah. Tip yavru da yok. Kara tip yavru. Bu. Beyazla veliyatın yanındaki var ya. Hepsi kaçmış. Lanet şeytana gelsin. Ne oldu? Hayırdır? He? Serseri. Tamam bırakacağım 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 sen gel. Gel. Yumurta yaptın mı? Nasıl yapmış? Daha sıcak yeni yapmış. Ha. Hı? Orası doldu mu?
He.
Allah. <laughs> Ulan var ya maşallah yemin ederim. Kara kızı var ya sadece yumurta için üreteceksin var ya. Bunun gibi 3-4 tane olsa var ya. Yumurta almaya gerek yok arkadaşlar. Vallahi yumurta almaya gerek yok. Şuraya baksanıza. <laughs> Kavanoz doldu ya. Maşallah. Harbiden dolmuşlar ya.
He?
Dolmuş ya. Hiç mi yer yok? Kavanozu büyütmen lazım o zaman. He?
Bütün
Kavanozu büyütmen lazım kavanozu.
Artık onu kuluçkaya yatırma zamanı geldi ya galiba. Bakalım, ufak bir sistemim var. Köyde yaptığım gibi yapacağım buna da ama yumurtluyor ya, ben şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Diyorum ne kadar yumurtlarsa o kadar iyi. Maşallah tavuğum çok güzel ya. Horozum da güzel. <clears throat> Eşek sıpaları sizi. Yerleri tertemiz oldu. Tertemiz oldu benim evlatlarımın yerleri maşallah. Var ya, yemin ederim o yerleri öyle kirli görüyordum ya. Bunalıma giriyordum ya. Aslanlar da kalktı. Kim de o tarafa doğru gitti lan? Kim? Burada da var. Kuşlar kalkmamış. Ambulans erkek beni biraz sinirlendiriyor arkadaşlar. Onu bölükten çekme ihtimalim var, size söyleyeyim. Bak sürekli alacayı peşinde dolandırıyor. Alaca oraya gidince beyaz posta da arkasından geliyor. Beşo da geçiyor. Hepsi onun peşine veriyorlar. Bak bak beyaz posta da geldi, gördün mü? Bak o da bölüğe girmemiş. Normalde şu an bölükte olması gerekirken bak o iki it yüzünden bölüğe girmemişler. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Bu kim? Kara alacayla şekeri posta oradalar ikisi. Tip yavru geldi arkadaşlar. Aha burada. Bak biraz önce bahsettiğim şeyi görüyor musunuz? Bak. Hepsi alacanın peşinde. Hepsi alacanın peşinde. Dişi ya dişiyi çekmem lazım ya erkeği, ikisinden bir tanesi. Büyük ihtimalle dişiyi çite atacağım. Beyaz da çite atayım, beyaz da. Aslında kara alacaya da gider. Denemek istiyorum. Değişik bir şey atacağım. Allah aşkına terliği bırakmama izin vermiyor. Böyle seni var ya. Şikrip. Coşkun oldu başımıza gitti ya. Bir bölük gelmeye başlamış. Bu tip yavru nerede acaba? Orada mı hala? Oradaymış. Neyse. Çok yoruldu. Posta kanadı düzelir mi diyorsunuz? Bakayım. Gel, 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 gel. Şekeri gelmiş mi? Posta gelmiş. Alaca gelmiş mi? Kara alaca nerede? Ha gelmiş, o da gelmiş. Yine girdin yumurtayı yedin değil mi? Senin ben ağzına tüküreyim. Ha, ha, ha. Senin ben ağzına tüküreyim.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Önce şu toprağın üzerindeki yemi temizleyin hadi.
Ne?
Kim? Sabuni mi?
Ya büyük dünya
Gel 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 gel. Kim? Ha, altları temizledik ya birinci videoda. Annem ondan bahsediyor. Hadi gel gel. Gel ufaklık. O yavru tip var ya. Aa orada. O kuşları görsün belki gelir. Aa oradaki şeyde, aa orada. Ha, tip yavru buraya gelmiş. Camın kenarında. Etrafı ufak tefek biliyor da öyle çok değil ha. Garip oradan çık, o kuşlar orayı temizlesin bak senin ağzına tükürürüm ha. Şekil. He, onu alacağım şimdi. Onu da alacağım. Kara kızı da alacağım. Onlar sabahtan beri dışarıda zaten. Yo, bırak onu. Bırak onu. Ağzına tükürdüğümün işi. Eşhanenin altında bir sürü yem vardı. Hep onu toprağın üzerine bıraktım. Kuşlar dedim bıraktığımda orayı temizlerler. Bunlar benim süpürge makinelerim. <laughs> Şimdi etrafı silip süpürürler. Gel lan gel zırtım. Arkadaşlar Herkül artık elden ayaktan kesilmiş ha. Şuraya bak. Çok yaşlandı ya. Haddinden fazla yaşlandı.
Evet dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.